Benim dükkanımda o kadar çok fazla çeşit vardır ki buraya giren her insan illaki kendisiyle ilgili bir şeyler bulacaktır. Bu cam eşya da olabilir, porselen eşya olabilir, oyuncak olabilir. Keza efemera dediğimiz fotoğraf, pul, evrak da olabiliyor. Şimdi diyorlar ki işte bu kadar kalabalıkta, bu kadar yoğunlukta her eşyayı nasıl biliyorsunuz, nasıl buluyorsunuz? Artık öyle bir sistem oturdu ki aklımda dışarıdan kim gelirse gelsin bana herhangi bir ürün sorduğu zaman zarfıyla elimle koymuş gibi bulabilirim. İlk giren evet biraz karmaşık gelse de belli bir zaman sonrasında alışıyorsunuz zaten. Benim bu işe başlamam tamamıyla tesadüf oldu. Bir arkadaşımın dükkanında emanetçi olup dururken sonrasında hiç bilmeden iki tane ürün sattım. Onun sonrasında arkadaşım teklif etti. Ya gel beraber çalışalım diye. Tamamıyla şans eseri başladım mesleğe. Gerçekten severseniz bizim işimizi yapabilirsiniz ki bizim işimiz oldukça heyecanlı, oldukça keyifli, macerası yüksek bir iştir. İlk başlarda zaten hiçbirine kıyamıyorsunuz, hiçbirini satamıyorsunuz ama belli bir zaman geçtikten sonra, yani tamamıyla profesyonel olduktan sonrasında yani satmayacağım bir ürün yok. Evet, bazı ürünler gerçekten maneviyatı çok çok yüksek oluyor. Onlar içerisinde birkaç parça kendime ayırdığım da var. Yok değil. Bir ürünün antik olması için eski olması yetmiyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi nadir olmasıdır. Eski olacak, nadir olacak, kondisyonu yerinde olacak. Öyle bir parçayı zaten koleksiyonerler arayıp onun peşine düşüyorlar. O yüzdendir ki biz elimize geçen her eskiyi antik olarak saymayız. Şimdi bizim ürünleri temin edişimizin aslında birkaç farklı yolu var. Tabii bunların en başında bit pazarları geliyor. Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı derler. Hani şu an içerisinde bit pazarlarına gerçekten nur yağıyor. Gezerek bu işi yapanlar, yani bizim Ayakçı tabir ettiklerimiz var. İşte nedir? Hurda depolarını geziyorlar, işte başka antikacıları geziyorlar, bizlere getiriyor. Bizler içerisinde beğendiğimiz bir şey olursa onları alıyoruz. Yine en büyük kapılardan bir tanesi ev eşyası. Mirasçılar ürünleri, malları paylaşamadıklarından dolayı bunları komple satıyorlar. Biz onları satın alıyoruz, evi boşaltıyoruz. Parasını ödedikten sonrasında içinde yarayanları biz kendimize seçiyoruz. Başkalarının çöpü bizim geçim kaynağımız. Ege'de bulunan birçok müzeye ben ürün verdim. O müzeler kurulurken yeri geldiğinde ufak tefek danışmanlıklar yaptık. Birçok iyi koleksiyona ben ürün katkısında bulundum ki bu müthiş derecede keyif veriyor. Bazı inanışlarda işte eski eşyanın negatif enerji taşındığını söylerler. Ben ona inanmıyorum kesinlikle. Tam tersine bir objenin kullanılmışlığı, hangi dönemde kimler tarafından kullanıldı, hangi zorluklarla alındı. Yani bence bunun tam tersi olması lazım. Yani negatiflikten ziyade pozitifliktir. Ben o inanışa karşıyım. Bulmuş olduğum gazoz kapağı oldukça nadir bir gazozun kapağıydı. Şu anda 8 senedir o gazozla ilgili hala araştırma yapıyorlar. Biz bir nevi de geçmişimizi kurtarıyoruz. Yani kıyıda köşede kalmış gizli bilgileri çıkartıyoruz ortaya. Ve o koleksiyonerler ellerindeki koleksiyonun maddiden ziyade manevi değerini yükseltiyorlar. Mesela yine nadir kapaklardan bir tanesi porselen gazoz kapağı Osmanlı döneminde İsmail Hakkı gazozlarının gazoz kapağıdır ve oldukça da nadirlerden bir tanesidir. Nadir bir parça çıkardığınız zaman zarfıyla koleksiyoner o ekonomik şartları tamamıyla göz ardı edip nasıl olursa olsun o ürünü almak için bayağı bir fedakarlıkta bulunuyor. Gençlerin ilgisi oldukça yüksek. Özellikle mesela benim dükkanımın potansiyeli yaklaşık %80'i 85'i hep genç arkadaşlar. Özellikle üniversite öğrencileri müthiş meraklılar, müthiş keyifli ürünler topluyorlar ve iyi koleksiyonerler. İnternet ortamına bilip bilmeden ürünleri çok farklı fiyatlara koyup ürün hakkında yorum yapmadan satışlar var. Ve maalesef ki bunu alıcıları da çok fazla bilmedikleri için ister istemez kandırılma olayları oluyor. Son karşılaştığımız bir olayda bir hanımefendiyle beyefendi geldi. Ellerinde bir cep saati vardı. Ben cep saatine bir fiyat söyledim. Dedim ki böyle böyle 850 lira bandında satılır bu cep saati. Adam cep telefonunu çıkardı. Bir iki internet sitesinden görüntü almış ve görüntülerde bir tane 360 bin lira, bir tane de 400 bin lira gibi bir uçuk rakam vardı. Yani 800-850 lira bandında bizim sattığımız bir ürün internet ortamında 350 bin, 400 bin gibi rakamlara konuyor. Haliyle insanlar bunu gördüğü zaman zarfıyla da hani ister istemez kendi ellerindeki ürünlerin çok daha yüksek edeceğini düşünüyor. Yani burada tek şeyim, insanlar lütfen internet ortamında özellikle antika ve koleksiyonluk ürünlerde lütfen iyi araştırma yapsınlar. Çünkü internette yazılan birçok fiyat maalesef ki doğru değil. Elimde görmüş olduğunuz Anka kuşu motifli bir mum makasıdır. Osmanlı son dönem Levanten işidir. O dönemlerde o kadar keyifli ürünler kullanmışlar ki bu zamanda hayran olmamak elde değil. Şurada mum bittiği zaman zarfıyla kalan ipi kesmek adına kullanılır. Ucundaki şu yassılık da mumu söndürmek için elimizle söndürmeyip de mum makasıyla söndürebiliyoruz. Tahmini olarak 1950'ler 60'lardan kalma ilkokullarda kullandığımız sulu boyaları o dönemki çizgi roman ve çizgi film karakterlerini kutulayarak yapmışlar. Bunlar o dönemlerde kullanılan sulu boyalardır. Bunu görenler, bak şöyle söyleyeyim sana, şunu artık nasıl şeker